Eşkili dolmanın içine eşki yok. Hiç
İşte ben de
Nar ekşisi var.
tadımıza eşki gelmedi.
dedim ya şimdi ekşili diye yazınca ekstra bir ekşilik bekliyor insan.
Evet.
Ha, ekstra.
Sumak ekşisi koyabilirdi mesela, koydu mu?
Hı hı.
Sumak değil de nar ekşisi kullandı.
Ha, işte sumak ekşisi çok güzel oluyor bu dolmada.
Evet.
Onu ha onu unuttum.
Ekşisi az olmuş.
Akıl etmedi herhalde.
Bunun az olduğu
Aslında
Ekşisi az olmuş.
için.
Şimdi
tane sumak kullanılıyor.
Hı?
normal dolma da yazdım. Zeytinyağlı sarma dese eyvallah ama şimdi ekşili dolma deyince ben de dedim ya
Evet. Ekşili olunca
Baskın olması gerekiyor, evet.
biraz daha ekşiyi almak istiyor insan.
şimdi Kıbrıs usulü dolma deyince başka şey bekliyorsun.
Aynen, aynen, aynen.
E, ben de katılıyorum. Ekşileri az.
Hı hı.
E, sarma iyi. Biraz da tuzlu olmuş. E, patlıcan dolması.
Diğerleri?
Onlar da tuzlu olmuş. Ya zaten aynı iç kullanıyor ya.
Çiğ börek. Hayır, hayır, çiğ börek, haydari.
Çiğ böreği şey e, kuru buldum ben biraz. E, Yani şey değil.
Kuru.
Şimdi hemen kızarttı getirdi sıcak olsun diye, o yüzden.
Şey kuru bul kuru buldum derken şey yani yağı az gibi yani ne bileyim. Tamam çok yağlı olması iyi değil. Yağ çekmemesi lazım. Çiğ böreğin özelliği o ama bu sanki daha da bir kuru kurabiye gibi yani. Bir de boyutu da öyle olunca
Alabilir miyim?
Bilmiyorum artık.
teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Haydari de güzel olmuş Zuhal Hanım.
Afiyet olsun.
Dolma da sırf yaprak değildi ki diyesin oyalıyor. Patlıcanla biber doldurup indiriyorsun. İnan ki benim için on dakika.
Çiğ böreğime kurabiye gibi diyorlar. E, kurabiye ne demek? Sert mi olmuş? Anlamadım. Çıtır oldu gayet e, çiğ böreklerim. Çıtırlığına da yorum yapıyorlarsa daha ne diyeyim? Taze taze yaptım. Çıtır çıtır kızarttım.
Evet, ana yemek ne gelecekti bize Hülya Hanım?
Ana yemek şey, söğürme kebabı.
Hah, söğürme kebabını biliyor musunuz?
Söğürme kebabı.
Söğürmeyi.
Bilmiyoruz.
Kebabımız olabilir yani isim değişik söylenirler gelsin aynı.
Şimdi önümüze gelsin bir bakalım.
He, bir bakarım ona göre.
Ona göre yedik mi yemedik mi ona göre bakacağız.
Ayşe Hanım bir şey merak ettim.
Ne? Söyle gülüm.
Siz dediniz ya ben Kıbrıs yemeklerini bilmem gelinim daha iyi bilir daha iyi cevap verdiniz ya. Yemek yaparken siz yanındaydınız.
E yanındaydım da o.
Her şeyi kontrol etmediniz mi?
Şimdi ben desem bunu koy anne diyor bu girmiyor. Ben diyorum şunu koy anne bu buna girmiyor. Mesela dolmaya dedim salça anne biz koymuyoruz.
İşte yani sonuçta biliyorsunuz ama ne koyup koymadığını. Orada gördünüz yani.
Evet tabii biliyorum canım beş yıllık dört yıllık
Ama bizim
Orada yok yok orada gördünüz
evli.
yediğimiz mesela bizim yediğimiz yemeği
yani.
Yönlendirdim.
sen bilirsin. Salça mesela biz severiz. Onlar yemese olabilir ama biz salça yeriz.
Dedim ki kızım pirinç çok pişmesin.
Mecbur koyacak bize.
Anne dedi bundan, bunu yağını sonra kavurup döküyoruz.
Peki, ben başka bir şey söyleyeceğim.
Ya
Ha.
Ee, tabii söylemeyin şimdi ama gelininizin, e, gelinlerinizin menülerinde acaba karnabahar, brokoli olan var mı? Olabilir, biliyorsunuz çok pişirilen bir şey.
O- Oo,
Tabii.
Hemen sol tarafımdaki kayınvalidemiz <laughs> ağzına sürmüyor karnabahar, brokoli.
aynen.
Öyle mi?
Evet.
Diyelim ki yaptı brokoli, karnabahar çok yapılıyor.
Tatmak zorunda. Tamam.
Şimdi de zamanı. Ne yapacaksınız? Yiyeceksiniz.
Tadacak mecbur.
Tadacağız artık. Yapacak bir şey yok.
E yani ya.
Burnumu tıkayıp tadacağım.
Menüde değişiklik yapabiliyoruz mu Zuhal
Geçen gününki burnunu kapattı yedi.
ben de mantar yemiyorum mesela.
Hanım?
Rahatsız ediyor, dokunuyor ama önümüze gelirse gelin dedi anne gelirse gelirse tadacağız.
Ki mantar dolması yapıyorlar bizde çok. Mecburen. Bu arada
Yani
Yani.
gelinimiz soğanı elleyemiyor. Bugünkü yarışan gelinimiz Merve.
evet.
Aa.
Ancak robottan geçirirse öyle doğrayamıyor, yiyemiyor. Soğanı sevmiyor o da. Ama herhalde soğanı rondodan geçirdi bugün.
Ro- Şeyden el bir şeyden geçirdi.
Kayınvalidemiz ayrıca e, belki şu an seyretmeye başlayanlar vardır, başını yakalayamayanlar vardır seyircilerimizden. E, oğullarının sürdüğü arabaya, oğulların arabasına binemiyor e, ve kar görmeye bile tahammülü yok. Kar yağdığında evine kapanıyor, kara çıkamıyor.
Aa, kar, kar sevilmez mi? En güzel.
Ee, eldivenle servis etmemde bir sakınca var mı? Çok sıcak çünkü.
Yo yo tabii ki tabii ki. Aman dikkat edelim biz de o zaman.
Evet.
Hanımlar sıcakmış.
Evet, sıcak.
Ellerimizi yakmayalım.
Ee, şöyle bırakacağım.
Bin nasıl alacağım onu?
Arkamdan dolanabilir misin?
Yanınıza gelebilirim değil mi?
Gel gel. Bize de o zaman eldiven ver.
Tamam, biraz daha çekersin. Şöyle bırakacağım.
Teşekkür ederiz. Sağ ol canım. İşte söğürme. Allah çok güzel görünüyor ha Merve.
Afiyet olsun.
Ben severim bu kebabı.
Pilavımız.
Kebap severim zaten de. Zerdeçallı pilav geldi.
Evet, zerdeçallı, körili.
Akmış yeşil. Körili.
Şu şeyleri de al annem giderken tepsiye.
Neyi?
Haydarları topla giderken.
Tamam. Haydarları da alayım.
Kaş, çatal getirsin.
Hmm.
Çatalım yok.
Çift çat, çatal kaşığı bıçak koyduk.
Çatal kaşığım yoktur.
Çi- ekstra.
Gelin getirsin.
Ama koymuştu.
Çatal kaşık yok.
Ekstra me- e, servis açtık.
Onları tabakına götürmüşler. Ekstra fazla yoktu.
Onları da mı verdiniz siz?
Her yemekte bir çatal bir kaşık kullandım.
Hepsini birlikte mi verdiniz?
Bir kaşık vardı, iki çatal vardı.
Hayır.
E, tamam ama iki tane kolu bak bir tane iki tane
Onlar da gitmişler.
Siz kendiniz koydunuz tabağa, gitti.
tatlı için ayrı. Siz kendiniz koydunuz tabağa.
Ben tabağa koydum götürdüler, daha geri getirmediler.
Evet.
Ama siz bak çift, bizim de çift, siz kendiniz
Ama siz koymuşsunuz. Çift açtı.
Çift servis siz kendiniz koymuşsunuz tabağa.
koymuşsunuz.
Birinde börek, dolma falan yedik.
Yani evet.
Bununla da ana yemeği yiyoruz.
Çatal kaşık yok diyor. İki çatal kaşığını da götürdüm. İkisini de kullanmış. Ek servis açmıştım zaten. Neye kullandın? İki tane çatal bıçağı da ben nasıl göreyim yani? Sürekli herkesin çatal bıçağına mı bakacağım? Çatal bıçak kullanmayı bilmiyorlar. Yedek servisi tek yemekte kullanmışlar. Çatalım yok diyor.
Siz ara tabakta iki tane çatal mı kullandınız?
Evet.
Öyle yap.
Dolmaları ayrı,
He, he,
Gelin hanım hadi gelin hanım.
şeyi ayrı mı yediniz?
he, evet.
Her bir dolma için farklı
He,
E- evet
çatal.
yok öyle bir dolma değil.
öyle olmuş biraz.
Bir dolma bir çatal kullandım da diğer yemeğe mesela bir çatal kullandım. Gelin çatal kaşık getirdin mi onu?
Ee, getiriyorum hemen.
O serviste iki tane çatal kullanmış.
E tamam.
Evet, ben iki çatal bıçak açmıştım normalde.
Evet.
Gelin hanım sen bu bunların altına birer servis tabağı koysaydın ya gülüm.
Zerdeçal arpayı da pek yemirim, yine tadına bakacağım.
Nasıl?
Bir servis tabağı altına koysaydın ya.
Çünkü benim taşım var,
Sıcak mı?
Ee, servis tabağında kayıyor bunlar.
zerdeçal.
Boyut olarak şey değil tam. Sıcaklığı biraz şu an düştü. Uzatabilirim.
Hı, yanmayın.
Pilavlarını yok yok yanacak kadar değil.
E bir de kaşık alabilir miyim?
Pilav. Ee, size kaşık, sizin neyiniz eksik?
Çatal kaşık.
Çatal kaşık.
Çatal ve kaşık.
Evet.
İki kaşık bir çatal.
Bana da bir tane getirir misiniz kaşık?
Çatalım yok diye puan kıracak değil herhalde. Ekstrasını kullanıp. Ee, iki çatal. Burada çatal da kalmamış.
Kaşığı ne yapacaksınız? Pilav için.
Kaşığı ne?
Pilav
Ha pilav için.
Hı.
için. Çatalla ben yiyemiyorum Zuhal Hanım onun için.
Anladım. Olabilir.
Olabilir.
Kaşığım yok, pilavım yok.
Pilavlarımız gelsin.
Şöyle hemen çatal kaşığınızı servis edeyim. Ee,
Arkadaş
Benim
sizin çatalınız mı eksikti?
istemişti.
Kaşık bir.
kaşığım eksik benim de.
Sizin?
Benim kaşık.
İki tane kaşık mı eksik? Ben bir tane getirdim. Bir tane daha getireyim. Şöyle uzatacağım.
Yemeklerinizden başlayın. Kaşık gelince de pilavla beraber yersiniz.
Pilavı.
Pilav da geldi zaten.
Senin güvecin niye farklı?
Ay şey gelirken kırılmış uçakta.
Evet.
Aa.
Ondan dolayı buradan kullanmak zorunda kaldık.
Gerçekten teker teker söylüyorlar. Ezmelerimi götüreyim en azından bir tane kaşıkla beraber.
Ben böyle sevdim ama sunumunu. Güveçte, kiremitte. Ama tabii altına birer tabak da daha iyi olur.
Evet, koysaydı da iyi olurdu.
Çünkü elleriniz...
Şey oluyor, kayıyor uzak ya şeyler.
Ha, o da doğru, o da doğru.
Ee, uzun ya güveçler, o yüzden kayıyor.
Evet, öyle de bir şeyi var. Büyük bu. Tabaktan da kayabilirdi Allah korusun.
Durmuyor.
Evet.
Bu arada iki çeşit salatam var.
Ha.
Ezmelerimi servis edeceğim. Ardından salatamı.
Ne salatasıydı bu? Ezme salatasıydı.
Evet, şu an lokanta usulü ezmemi servis edeyim.
Lokanta usulü. Bir de Akdeniz salatası mı vardı?
Bir de Akdeniz
Gelecek o da.
Evet, iki çeşit salatası var gelinimizin.
salatam var. Şöyle buyurun.
Bu arada e, şu ana kadar gelen yemeklerden hepsinden tadan varsa yoruma açığız. <laughs> Yorumları bekliyoruz. Çünkü ezme geldi. Söğürme kebabı ve zerdeçallı nohutlu pilavımız da var. Arpa şehriyeli. Buyurun Kezban Hanım, siz yediniz değil mi ezmeden de?
Evet yedim. Hepsinden yedim.
Buyurun dinleyin.
Güzel olmuş. Hiç yememiştim.
Ama hangisinden bahsediyoruz? İsim verin bana lütfen.
Söğürme kebabı.
Yani söğürme kebabı güzel olmuş.
Hı.
Hiç yememiştim, hiç tatmamıştım ama ellerine sağlık. Güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Ben de sür.
Bu ezme de a- acı oluyor herhalde değil mi?
Hı hı hı. hı.
Acı olur.
Acılı oluyor, şey yapıyor. O da güzel olmuş.
Acıyı da biraz daha eksiltti şimdi yemeyen olursa diye.
Hı hı.
Evet.
Pilav da güzel olmuş. Tane tane olmuş.
Yakıştırdınız mı zerdeçalı arpa şehriyeye?
Öyle yememiştim hiç zerdeçallı pilav ama güzel olmuş.
Aa ne
Değişik
Güzel olmuş.
güzel.
olmuş.
Komple ana
Yani hiç ya,
Afiyet olsun.
yemeği beğen.
tatmadığımız hani lezzetler ama güzel olmuş.
Lezzet. Afiyet
Elinize
Afiyet olsun.
olsun.
sağlık.
Afiyet.
Sağ ol, afiyet.
Yorum alabilir miyim?
Tuzları da güzel olmuş.
Tuzları da güzel.
Baktık, kontrol ettik
Yani bana normal.
Pişimleri de güzel diyorsunuz.
tuzlarını.
E- Evet evet pişirmeleri de güzel olmuş.
Köftenin patlıcanı. O komple ana
Ama
Konuşabilir miyim Zuhal Hanım?
yemek.
salatamız gelmedi.
Gelecek e, şey karıştırıyor ya son anda ölmesin diye.
Yorum alabilir miyim? Pilavı hiç beğenmedim.
Kayınvalidemin çok savunduğunu görmedim açıkçası şu an. Denk gelemedim. Çok konuşmuyor gibi. Onlar da gereksiz yere yorum yapıyorlar. Yemeklerime ben gayet arkasındayım. İki çeşit salatam var. Çok içeride olamadım. Evet, servisten kaynaklı. Ee, bunları da götürüp hemen dinlemeye geçmek istiyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.